Merhaba arkadaşlar, benim adım Yusuf Eymen. Bu benim kumandalı araba. Bunu bu kenara bastığımızda bu tarafa gidiyor. Buraya bastığımızda bu tarafa gidiyor. Öne bastığımızda öne gidiyor. Altında da açma yeri var. Bu da yarış tamponu, tekerlekli yarış tamponu. Ben malzemeleri böyle yüzüstü böyle koyuyorum. Sonra böyle gidiyor. Bunun da işte burnu dönüyor. Sonra burada da diken gibi bir şeyleri var. Burada motorları var. Buralarında ışıkları var. Altında da açma yeri var. Böyle yapıyorsun, ışıkları yanıyor. Sonra böyle gidiyor. Arkadaşlar şimdi yerde gittiğini, nasıl yerde gittiğini göstereceğim. Uçmuyor. Arkadaşlar şimdi ben arabanın nasıl dans ettiğini göstereceğim.
Galiba azıcık biri zayıflamış.
Yok, baba pilini değiştirmiş ya.
Şey diyeceğim, o tamponları var ya, o yedek tekerler.
He tamam, o zaman onları.
Gördün mü, benimki de öyle oluyordu.
Çok Bir daha
eğlenceliydi. Sen öyle bir araba yok. Şaka yapıyorum, tamam. Öyle değil.
Evet öyle.